İz Gazete, yapay tartışma. Çevre Bakanı Murat Kurum İzmir Körfezi'nin 10 yıl sonraki halini resmeden yapay zeka görselini meclise gösterdi. Körfez'de kirliliğin çözüme yönelik çalışmalar yapması gereken Bakan Kurum'un yapay tartışmalarla ve siyasi şovlarla gündeme gelmesi CHP tarafından sert bir şekilde eleştirildi. Yani burada Körfez'in alüvyonlarla dolması ve çok kötü bir konuma gelmesi, rezil bir konuma gelmesi, Çevre Bakanı Murat Kurum'a bir tepki de CHP İzmir Milletvekili Murat Bakan'dan geldi. Doğru soruyu sorarsanız doğru yanıt alırsınız. Yapay zeka sizin tüm engellemenize rağmen Büyükşehir'de devam eden çalışmalarla nasıl bir körfez yapacağını biz size göstereceğiz dedi. Burada Sayın Çevre Bakanı'nın gerçekten İzmir Körfezi için İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne destek vermesi gerektiğini altını çizmek lazım. Yani Cemil Tugay başarılı olabilir, başarısız olabilir, becerikli olabilir, beceriksiz olabilir. Çok becerikli olduğu söylenemez. Ama bu İzmir halkını cezalandırmak anlamında Cumhuriyet Halk Partisi yönetimler başarısız olsun ve daha sonra seçimlerde biz gelelim mantığı gerçekten çağ dışı kalmıştır. Ve bununla ilgili İzmir'le ilgili çok güzel projeleri İzmir halkına, kamuoyuna sunarsanız bununla ilgili İzmir halkı bunu değerlendirecektir Sayın Bakan. İsterseniz bu pencereden bakın. Yani burada 2034 yılında İzmir Körfezi'ni rezil bir konumda yapay zekaya sorarsanız o yapay zekaya dediği gibi Murat Bakan'ın ne sorarsanız, hangi soruyu sorarsanız onun cevabını alırsınız.